12 neydi? 27.5.
Evet. Şimdi burada arkadaşlar nasıl yapıyoruz?
27.5 hocam.
Yapamayan arkadaşlar veya yeni öğrenen arkadaşlar izlesin, sonra yaparlar. R20'lik bir tane parça çizdim buraya, doğru mu? Daha sonra şuradan kaç?
27.
43.5.
43.5 dedik.
Yukarı 12 hocam.
Yukarı kaç?
12.
6'da 80.
Evet.
Yuvarlaktan zaten boyut çiziliyor.
C enter dedik.
Enter.
12,5 hocam büyükler.
12.5 mu?
Evet, en büyük 12,5.
Tamam. Küçüğü kaç?
7,5.
7.5'muş. Pardon. 7.5'miş. Şimdi şunları
47.
şunu sileyim. Şunu sileyim. Sonradan koyarım. Şuraya bir tane ne yapacağım arkadaşlar? Kaçlık bir tane 27.5'luk bir T geçecek değil mi buradan? Daire geçecek. Doğru mu? Ne yapıyordum?
Doğru.
C Enter T T R Enter dediğimde doğru mu?
İş. Evet hocam.
Şurayı seçtim. Burayı seçtim. R'm kaç olacak benim?
27,5.
27.5.
Bunda komut yok.
Tamam mı? Trimle burayı kestim. Bura kaldı. Burası dışarıdan geçen arkadaşlar ne yapacağım? C Enter T T R Enter.
Dışarı tanjantı.
Bakın dışarıdan seçeceksiniz bu sefer. R'm kaç?
88.
88. Trimle fazlalıkları aldım. Değil mi?
Kalıyor hocam.
Hocam orası fazlalık değil.
Para kalıyor hocam.
Pardon. Şurası. Tamam. Burayı da almış oldum. Sonra arkadaşlar şuradan bir tane dairem olacak benim. Doğru mu? Şöyle. Değil mi? Kaç bu?
12,5.
12.5. Bunu yaptım. Fazlalık mazlalık yok artık. Doğru mu? Şunu seçiyorum şunu. Hepsini seçtim. Ne yapacağım arkadaşlar?
Euro.
Komutlardan mirror değil bu.
Ne hocam?
Ben de
Rotate.
2007'nin programı.
Geldim buraya arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Ama ben rotate yaptığım için C enter demem lazım. Normalde burayı çevirdi. Bir saniye Ctrl Z diyeyim şöyle. Şunu seçtim. Şuradan rotate komutu var. Nerede burada? Ha, şurada. Tamam mı? Baz noktam neresi? Burası. Copy diyorum bakın. C. Bakın kopyaladığı için artık ne yapabilirim? Kopyalamış olarak bu eksende kopyalasını yap dedim. Anlaşıldı mı?
Herhalde anlaşıldı. Sonra ölçülendirmesini yapacaksınız. Çizim bu kadar arkadaşlar. Kaç dakika sürdü?
2 dakika.
3 dakika. Evet. Siz de tekrar yapın bakalım. Ben de sıralara gezeyim.